İnsene hadi.
Ya şimdi evdekilere falan ayıp olmasın.
Evde kimse yok zaten, merak etme. Hadi in.
Böyle gelinlikle falan hani biri görürse.
Korkma. Aşağıda saklarım seni bir süre. Önce şu üstündekilerden falan bir kurtulursun. Sonra bakarız çaresi. Hadi. Gel hadi bu taraftan. Zeynep gel böyle.
Birini mi gördün?
Bizim çalışanlardan biri. Görmesin şimdi seni. Gitti gel.
Gören olmadı değil mi?
Yok merak etme. Zaten bizimkiler hastanede.
Birine bir şey mi oldu?
Annem. Kaç gün önce kalp krizi geçirdi. Şu an hastanede yatıyor.
Çok geçmiş olsun. İyi mi peki şimdi?
Daha iyi. Hayati tehlikeyi atlattı inşallah.
Ya Selim, bunca sıkıntının arasında bir de ben çıktım başına. Çok özür dilerim.
Saçmalama, ne özrü? Asıl sana bunu yapanların özür dilemesi lazım. Neyse. Sen burada bekle. Ben bir yukarı bakıp geleyim. Kim var kim yok bir anlayayım.
Tamam. İnanmıyorum ya. Selim Kenan Bey'in kardeşiymiş. Herkesi tanıyor. Melek ablayı, Ayşe ablayı, Elif'i. Elif bunca zamandır Selim'in yanındaymış demek. Yok, benim bir an önce buradan çıkmam lazım.
Ben de sizi arıyordum Selim Bey. Arabanızı dışarıda görünce merak ettim.
Az önce geldim.
Aşağıda ne yapıyordunuz?
Araba için bir parça arıyordum.
Ali Hanım gözlerini açmış.
Evet evet biliyorum, konuştum.
Gözünüz aydın Selim Bey.
Sağ ol Kiraz.
Peki ne zaman çıkabilecekmiş hastaneden belli mi?
Yok. Daha konuşmadım abimle.
Ha, anladım. Neyse canım. Çok şükür gözlerini açtı ya, kendine geldi ya. Bundan sonrası daha kolay artık.
İnşallah.
Gonca, şu büyük tavayı arıyorum bulamadım. Gördün mü?
Üstteki göze koymuştum dün.
He, gelip de bir indiriversin.
Tamam. Tekrar çok geçmiş olsun Selim Bey.
Sağ ol Gonca.